Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ege, videoma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar sizlere e, Mobizen'de e, e, sorun yaşayan arkadaşlarımız için e, bir çözüm bulmaya çalışacağız. Mobizen yani e, bana göre şu anda mobilde yani bulabildiğim ve cihazımın sürümüne uygun olan en iyi yani ekran kayıt programı olarak yani adlandırıyorum. E, Mobizen'in zaten birçok çeşidi var. Samsung'u var, L G'si var. Zaten e, diğer telefonlar için Mobizen'in normal sürümü var. E, fakat tabii ki de bazen bu Mobizen'de de her uygulamada olduğu gibi birkaç sorunlar yaşanabiliyor. Mesela ben burada bir video çekmişim ve e, onu YouTube'a falan yükleyeceğim. on dört dakika elli sekiz saniyelik bir video. Şöyle e, bazen şöyle sorunlar oluyor. Nasıl sorunlar? Yani videoyu kaydediyorsunuz fakat videonun yarısında hemen yani e, kayıt durduruldu diyor ve size hemen e, şey şu hani video başlayınca şu Mobizen göstergesinde altta kaç dakika geçtiğini gösteren şey var ya, o kapanıyor. E, bunun nedeni şöyle hemen gösterelim. Buradan e, mesela atıyorum şöyle. Mesela telefonunuzda dosyalarıma girersiniz. Burada cihaz hafızanızda bir sürü gereksiz dosya vardır. Ee, ve e, yani çekmek istediğiniz video Mobizen'de o dosyalar olduğu için e, videoyu e, yarıda kesmek zorunda kalıyor. Yoksa cihazın hafızası fazla doluyor. Mesela cihazın hafızasında e, atıyorum bilmem kaç megabaytlık bir e, uygulama var fakat siz onu silmemişsiniz. E, Mobizen'de yani e, eğer cihazınızda çok fazla gereksiz dosya varsa e, durduruyor. Bunun nedeni ise kaydı durduruyor. Bunun nedeni ise e, depolamanın yetersiz olması ve videoyu e, yani kaydedecek herhangi bir yer olmaması cihaz hafızasında. E, peki bu durumu e, yok etmek için yani kaldırmak için ne yapabiliriz? İki seçeneğimiz var. Birincisi cihaz hafızamız e, yer cihaz hafızamızda gereksiz dosyalar yer kaplamasın diye, hatta gereksiz uygulamalar ayarlardan e, S D kartınıza gereksiz uygulamaları aktarabilirsiniz. E, S D kartı da herhangi bir teknoloji mağazalarından bulabilirsiniz. İkinci seçenek de herkesin yapabileceği bir seçenek. Buradan dosyalarıma girersiniz. Cihaz hafızası dersiniz. Atıyorum Android, data. Bakın bayağı bir şey var. Buradan gereksiz bulduklarınızı silersiniz. İşinize yarayanları silmezsiniz. Ee, kalan hafızayla da eminim ki Mobizen video çekmeyi devam ettirecektir. Ee, onun dışında Şöyle benim buradan bir çıkmam gerekiyor. Onun dışında e, Mobizen'de bir de şöyle bir özellik var. Videolarınızı e, Mobizen'den de yani editleyebiliyorsunuz. Nasıl mı? Şurada görmüş olduğunuz gibi çektiğiniz videonun altında e, şöyle şu şu bir işaret var en solda. Burada bize videomuz çıkıyor. Altta videomuzun zaman çizelgesi. E, solda intro koyma yeri, e, sağda da outro, e, yukarıda da müzik, sonra kesme ya da çerçeve ayarlama gibi e, şeyler var. Burada çözünürlüğü ayarlayabiliyorsunuz atıyorum. Buralara intronuzu falan koyabilir. Bakın burada ekranla ilgili e, birkaç ayar yapabilirsiniz. Mobizen'in böyle bir özelliği de var. Ben de bunu e, yeni yaptım yani. Yaptım değil de yeni buldum böyle bir özelliği. E, dediğim gibi onun dışında yetersiz depolamanız varsa Mobizen kaydı otomatik olarak durduruyor. E, ve siz cihazınızdan gereksiz bulduğunuz dosyaları silmezsiniz veya gereksiz dosyalarınızı ve uygulamalarınızı S D kart'a taşımazsınız. E, yetersiz depolama olduğunu anlayıp direkt kaydı yarıda kesiyor. Onun dışında e, bazen şey oluyor, atıyorum e, bazı e, mes mesela şey Mobizen'le ilgili değil de bu. Mesela cihazınızın sürümüyle ve de e, sürümüyle alakalı. Mesela Google Play Store'a girdiniz. E, burada Google Play Store'a girdiniz. Şöyle gidelim. Benim tablette yavaş, internet de yavaş. Buraya atıyorum Mobizen yazdınız. Mobizen Samsung ekran kaydedici. E, atıyorum burada sürümünüz uyumlu, e, uyumlu. Fakat altta şöyle bir cihazınız için bu uygulama optimize edilmiyor yazısı çıkar belki de, yani bazı cihazlarda bakın burada çıkıyor. Bu uygulama cihazınız için optimize edilemiyor. Ee, yani o yüzden e, cihazınızda sıkıntı yapabilir. Yani kendini yenilemiyor, yenileyemiyor. O yüzden de yani e, Mobizen kullanırken, video çekerken veya videolarınızı montajlarken Mobizen editör üzerinden e, çeşitli sorunlar yaşayabilirsiniz. Onları da nasıl atlatırsınız? Atıyorum artık yani fazla bir yapacağımız seçenek yok. Ya cihazınızı değiştirirsiniz ya da cihazınız eğer e, yazılım güncellemesi falan geliyorsa onları yaparsınız. E, onu da onda da olmazsa artık yapacak bir şey yok. Fakat eğer bu, bu uygulama cihazınız için optimize edilmiyor ve bir çözüm bularsam YouTube'da hemen paylaşırım. Onun dışında şöyle hemen Mobizen'e girelim.
Şimdi bir de şöyle bir şey var. Direkt yani direkt videodan atıyor. Videodan atıyor. Ee, ben bunu Mobizen'de bir kez yaşamıştım. Ee, bir de başka e, bu Mobizen'de bu sorunu yaşadıktan sonra sildim Mobizen'i, Play Store'dan başka ekran kaydedici uygulamaları aradım. Fakat e, yani baktım ki her şey, yani ekran kaydedici programda Mobizen'de yaşadığım bu sıkıntı var. E, bence o da cihazınızın sürümüyle veya cihazınızın yani dediğim gibi sürümüyle etkili bir şey olabilir. Ee, onun dışında şu anda ben e, cihazım bir tablet, Samsung Galaxy Tab. Şu anda çekimlerle alakalı şey video çekmeyle alakalı hiçbir sorun yaşamıyorum. Dediğim gibi e, video çektik çekmeden önce ilk olarak dosyalarınıza girin, bir fazla gereksiz dosya varsa onları düzenleyin ve kaydetmeye öyle başlayın dedim. Onun dışında Mobizen benim tavsiye ettiğim bir uygulama. Şöyle mesela burada Burada ayarlara girebilir, e, kendi Mobizen'inizi kontrol edebilirsiniz. Mesela burada bazı kişiler facecam yok diyorlar. Fakat burada e, yüzcam var. Bunu engel ederseniz facecam açılmaz fakat e, açtığınızda yüzünüz işte kare halde ekranların köşesinde çıkar. Burada temiz kayıt modu var. Temiz kayıt modu da e, şu mesela şu Mobizen logosu gösterilmiyor temiz kayıt modunda. Ses etkin, video ayarları. Burada videonuzun işte hangi kalitede olduğunu ayarlayabilirsiniz. Mesela H, e, burada atıyorum yedi yüz yirmi p e, yapabilirsiniz ya da üç yüz altmış p, iki yüz kırk p kalite var. F P S var. Ardından burada Air Circle seçeneği var. Bu Air Circle seçeneği de şu logo var ya, ona atıyorum yüzünüzü koyabilirsiniz ya da atıyorum Fenerbahçelisiniz, onun logosunu kesip koyabilirsiniz. My Own Filigree, Filigran, bunu bilmiyorum. Yani hiç kullanmadım. Geri sayım hani kayda başladıktan sonra üç, iki, bir diye sayıyor ya, o. Onu isterseniz kapatabilirsiniz ama bence açık kalması daha iyi. E, kayıt zamanı Air Circle işi. E, depolama yolu, dahili depolama ya da direkt S D karta aktarabilirsiniz. Ham editör simgesini ekle, e, editör başlatın. Editör de şurada şöyle bir logosu olan bir editörünüz oluyor e, cihazınızda. Uygulama sürümü, e, işte bunun gibi şeyler var ayarlar kısmında. E, şu da şu Bu Mobizen Editör. Onu aktif ettiğinizde direkt e, buraya atıyor. Buraya videonuzu ekliyorsunuz ve ayar yapıyorsunuz. Onun dışında e, video montajlamak için ne kullanabilirsiniz? Android'de e, foto editör, kapak fotoğrafı yaparken ya da profil fotoğrafınızı düzenlerken rahatlıkla kullanabileceğiniz bir şey. InShot, bunda da e, kolaj yapabilir, slide yapabilir. E, gene kapak fotoğrafı düzenleyip videolarınızı montajlayabilirsiniz. Video Maker yine aynı şeyi e, InShot'la aynı e, benzerliği paylaşıyor. YouTube Studio'da YouTube'da e, videolarınızı e, kapak fotoğrafı koyabilmenizi, videolarınıza çeşitli ayarlar yapmanızı e, ve benzeri şeyleri arıyor. İşte verilerinizi görmenizi sağlıyor. E, bu arada bugün e, iki video gelecek. E, bir tanesi buydu. İkincisi de nasıl intro, kolay bir şekilde intro yapabileceğinizi göstereceğim. Umarım e, Mobizen'de sorun yaşayanlar için bu video yararlı olmuştur. E, hepinize bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.